Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 13 Ekim Salı maçlarıyla karşınızdayım. Bülten çok dar arkadaşlar. Fazla bir maç yok. Zaten bakarsanız göreceksiniz. Çok enteresan maçlar var. Ben düşük de olsa yaklaşık 2 oranlı bir kupon oluşturdum kendime. 3 maç. İlk maçımla başlayacağım. Lütfen arkadaşlar, beğenilerim çok düştü, izlenmelerim çok düştü. Biraz biraz toparlamaya başladık. Fena geçmiyor birkaç gündür maçlarımız. Bu şekilde gidecek inşallah. Sizden ricam lütfen beğeni atmadan geçmeyin bu videoya. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. İlk maçımla başlıyorum arkadaşlar. Rusya FNL'den Astakhan Tekstil maçı saat 17.30'da başlıyor. Oranlarına da bakalım. Ev sahibi 1.40 oynuyor arkadaşlar. Deplasman 4.25. Şöyle bakarsak ev sahibi potanın hemen üstünde kümede kalmaya çalışıyor. Deplasman da aynı şekilde. Lig daha yeni. Çok belli olmaz aslında ama iki takım için de pek iç açıcı bir durum yok. Ev sahibi 17, deplasman 16. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Aralarında oynamamış gözüküyorlar arkadaşlar. Ev sahibi son 5 maçının 3'ünü kazanmış. Bir defa berabere kalmış. Bir defa mağlup olmuş. Deplasmansa tam tersi arkadaşlar. 5 maçında bir galibiyet, 4 mağlubiyet almış. Bu da aslında lige fena başlamadığını, çünkü aralarında bir puan var ikisinin de. Lige iyi başlamış aslında deplasman ama sonradan kötü sonuçlar almaya başlamış. Bundan onu anlıyoruz. Çünkü 16 puanda son 5 maçında sadece bir galibiyet almış. O da kupa olursa hiç şaşırmam. Hiç bakmadım, daha yeni fark ettim. Evet, o da kupaymış zaten. Ligdeki son 4 maçını yenilmiş arkadaşlar. Deplasmanda işler iyi gitmiyor. Ev sahibinin oranı da düşük. Değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bülten dar. Ben sağlam bir kupon yapmaya çalıştım. 1.5 üst 1.20'den 2.5 üst gelme ihtimali de yüksek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İkinci maçımız arkadaşlar. Avusturya'dan, Avusturya alt liglerinden arkadaşlar. Stripling TV Linen maçı saat 20'de başlıyor. Bu arada yeni fark ediyorum. Üstte farkındaysanız arkadaşlar ilk yarı 0-0 yazıyor. İlk yarı bitmiş gibi. Çok enteresan.
Neyse, bu henüz iddiada gözükmüyor arkadaşlar. İddia alacaktır bu maçı. Ev sahibi 4. sırada, deplasman 7. sırada arkadaşlar. Aralarında 6 puanlık bir fark var. Ev sahibi fena başlamamış. Şöyle gördüğünüz gibi son 5 maçında kazanmış. Deplasmansa son 5 maçının 3'ünü kazanmış. 2 defa mağlup olmuş. Son maçında mağlup olmuş. Yani bir kod farkı var iki takım arasında ama sonuçta çok belli olmaz. Daha önce Stripling'in evinde bir maç oynanmış. Onda ev sahibi 3-0 kazanmış. Bir üstünlük var ufaktan. Oranlar da muhtemelen ev sahibinin lehine açılacaktır aslında. Dediğim gibi bu maçta henüz açılmamış ama arkadaşlar benim bu maç hakkındaki düşüncem ilk yarı gol var. Artık 1.20, 1.25 ne açar bilmiyorum. Burada da ilk yarı 0-0 gösteriyor. O da enteresan bir şey. Golsüz biterse şaşırmam ama ben olacağına inandığım bir maç. Üçüncü maçım arkadaşlar. İki maç arasında kaldım. Onu size şuradan şöyle gösterebilirim aslında. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ya da bahisimi söyleyeyim. Ondan sonra size bir şey daha bahsedeceğim. Hemen detayını da söyleyeyim. İngiltere Ulusal Lig'den arkadaşlar. Lyon Town Boreham Wood maçı saat 21.45'te başlıyor. Ev sahibi 2.80, deplasman 1.80 arkadaşlar. Ligleri daha yeni arkadaşlar. Daha 3'er maç oynadılar. Deplasman 2 maç oynamış. 2 maçta bir beraberlik bir mağlubiyet almış. Ama maçın favorisi deplasmanda olmasına rağmen 1.80 verilmiş. Muhtemelen aralarındaki diyecektim ama aralarında da maç oynamamışlar. Son 3 maçlarına bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi ev sahibi beraberlik, galibiyet, mağlubiyet. Deplasmanda zaten az önce söyledim, bir mağlubiyet bir beraberlikle başlamış. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 1.30'dan ilk yarı gol var. Ortalama 1.90 ile 2.10 arasında bir oran çıkacak arkadaşlar bu 3 maçtan. Bunun dışında arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bazen böyle takıldığım oluyor. Size söylüyorum. Maçlar da aynı saatte olduğu için seçiminizi yapın. Bu şekilde söylediğimde çok iyi seçim yapan birkaç arkadaş var. Misal Altan Kılıç olsun, Murat Bulut olsun iyi seçim yapıyorlar. Genelde kazanıyorlar yani. Ben o yüzden söylemeyeceğim size. Sadece şunu söyleyeyim. Şurada gördüğünüz arkadaşlar Halifax Town Yeovil maçı saat 21.45'te başlıyor. Ya bu maç arkadaşlar ikisinin arasında kaldım, çıkamadım. Ya da az önce ilk yarı dediğim şu LYNN Boreham Wood maçı. Bunlardan bir tanesi çok rahatlıkla üst olacaktır arkadaşlar. Ama ikisinin arasında kaldım. Bundan sonra böyle risk almayacağım. Daha çok güvendiğim maçlar, kafama yatan maçları söyleyeceğim.
İnşallah başarılı oluruz. <coughs> Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Lütfen beğeni ve yorum atarsanız sevineyim. Son 7-8 gündür, 9 gündür çok fena bir düşüş var kanalda. İnşallah gene eski günlerine döner. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bol şans.